ELAZIĞ İl Tarım Müdürlüğü'nde göçer hayvancılığın sorunları ve çözüm önerileri konuşuldu.
ELAZIĞ İl Tarım Müdürlüğü'nde ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde göçer olarak Elazığ'da yayla ve mera alanlarından geçiş yapan göçer hayvancıları doğru yönlendirmek, hayvanların dinlenme ve konaklama alanlarını belirlemek amacıyla nelerin yapılabileceği konuşuldu. Toplantıya Elazığ Vali Yardımcısı Abdülkerem Abbasoğlu başkanlığında ilçe kaymakamları, il ve ilçe jandarma komutanları, İl Tarım ve Orman Müdürü, ilçe emniyet müdürleri, ilgili şube müdürleri ve ilçe tarım ve orman müdürleri katıldı. Elazığ'da 2021 yılı verilerine göre yaklaşık 187.300 adet büyükbaş, 1 milyon 89 bin adet küçükbaş hayvan bulunduğu açıklanan toplantıda 2023 yılı göçer hayvancılık geçiş güzergahları ilgili birimlerin katkılarıyla belirlendi. Hayvan geçiş dönemlerinde kurumlar arası koordinasyonun önemi belirtilerek göçer hayvancılığın devamlılığı için yaşanan sorunlar ve çözüm önerilerinin konuşulduğu toplantıda ilgili kurumların görev alanları itibariyle gerekli tedbirlerin alınacağı belirtildi.